Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Özge Yağız'ın yeni dizisi hakkında bilgi. Sol Yanım. Star T V'de izleyiciyle buluşacak olan Sol Yanım dizisi Özge Yağız ve Tolga Mendi'nin başrolde buluşması ile öne çıktı. Özge Yağız ilk olarak Kanal yedide Yemin dizisinde Reyhan karakteriyle dikkatleri üzerine çekmişti. Ve Yeni Gelin dizisiyle yıldızı parlayan Tolga Mendi ile yeni bir yapımda buluştu. Sol Yanım dizisinde dikkatleri üzerine çeken bir diğer oyuncu ise Defne Samyeli. Güzel oyuncu Asena karakterinde seksi, zarafeti ve etkileyiciliği ile erkekleri peşinden koşturan birini canlandıracak. Sol Yanım dizisinin yapımcılığını B K M üstleniyor. Dizinin ilk tanıtım videosu ve afişi büyük ilgi gördü. Defne Samyeli'nin karakteri Asena, İhsan Kutlusay ile evliliği sayesinde arzuladığı hayata kavuşmuştur. Defne Samyeli başarılı performansı ile ekranların yeni fenomeni olmaya hazır. Sol Yanım'daki karakteri Asena Kutlusay, güzelliği ve giyim tarzı haricinde hırsı ve entrikaları ile de çok konuşulacak. Yönetmenliğini Serdar Gözelekli'nin üstlendiği, senaryosu Melis Civelek imzası taşıyan Sol Yanım, seyirciyi genç yaşta kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmiş ve annesinin bakımını üstlenmiş Serra ile varlıklı Kutlusay ailesinin veliahtı Selim'in sürükleyici hikayesiyle tanıştıracak. Özge Yağız, Sol Yanım'daki Serra karakterine hayat verecek. Varlıklı bir ailede doğan ve bir prenses gibi büyütülen Serra, üniversiteye başladığında ise orta halli bir mahallede hasta annesinin sorumluluğuyla geçen bir hayat yaşamak zorunda kalır. Üniversite okuyan Serra, lüks bir otelde de eleman olarak çalışır. Sol Yanım, tesadüfler ile büyüyen bir aşkın ve geçmişten geleceğe taşınan başka sevdaların hikayesini anlatacak. Dizinin başrol oyuncuları Özge Yağız, Tolga Mendi, Cemre Baysel, Emre Bey, Defne Samyeli, Cansel Elçin, Esra Bezen Bilgin, Deniz Barut, Taner Rumeli.